Sümeyye Hanım, nasılsınız?
Akşamlar. <laughs> Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Sıcaklarda Yasemin Sakallıoğlu ile gülmeye geldik. Neler söyleyeceksiniz?
Aynen evet.
İlk gösterisi mi izleyeceksiniz?
İyi. Yasemin hatta daha yeni tanışıyoruz. Sağ olsun davet etti. Ben de birazcık hava değişikliği olsun hem de güzel bir akşam geçireyim diye geldim.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor yaz?
İyiyim, her şey çok yolunda. Tekrar tatile gideceğim. Sonra birkaç bir şeyler var. Bakalım. <laughs>
Sümeyye Aydoğan'ı biliyorduk ama Gaddar dizisiyle gerçekten hem gönüllere tat kurdu hem de popülerliği de arttı. Şimdi beklenti yüksek. Var mı yeni bir proje? Dinleniyor musunuz? Neler yapıyorsunuz?
Şu anda dinleniyorum fakat okuduğum birkaç tane proje var. Umarım güzel bir iş olursa. Niye olmasın? Ben de çok isterim geri dönmek.
Evet, Gaddar dizisi de kısa sürdü ama çok da ses getirdi. Onunla ilgili neler söyleyeceksin? Sana neler kattı diyebilirsin?
Çok güzeldi her şey. Çok güzel şeyler kattı. Hala görüşüyorum ekibimle, herkesle. O yüzden gayet memnunum yani.
Evet.
<laughs>
Tatilden bahsediyorduk.
Hı hı.
Tatilcilerin en çok da yaşadığı Yunanistan'a gidenler oluyor çok fazla. Çünkü buradaki bütçelerden çok şikayetçiler. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Hmm. Ya ben yurt dışına gittim yani bu soruyu <laughs> yani cevaplamasam da olur bence.
Gerçekten pahalı mıyız? Değil mi? Tatile de
Teşekkür ederim. Yeter bu kadar değil mi?
var mı
<laughs>
Son olarak Gaddar dizisinin bitme sebebi Çağatay Bey'in bölüm başı aldığı ücretlendirme olduğu söyleniyor.
başka soru?
Haftalık 2 milyon TL ücret aldığı için dizide ilerleyememiş böyle.
Saçmalamayın artık. Öyle bir şey olabilir mi Allah aşkına ya lütfen. Hayır, hiç öyle bir şey yok. Hiç öyle bir şey yok. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bir görüntü alalım Sümeyye Hanım.
Çok sağ olun.
Daha temiz fotoğraf şöyle.